E, bu 23 yıldır ben bu mahallede kalıyorum. Kanalizyon yoktur. Yol çıkışı yoktur. Yollar hepsi tamamen e, bloke edilmiştir. Yani e, çok zordur. Kıştan aynen öyle, bahar, ilkbaharda aynen öyle, sonbaharda aynen öyle. Hepsi e, bu durumuza dolduruyor. Devlet bir çare e, bulsun, rica ediyoruz. Ee, kanalizyon buradan bu binadan Şükrü Karayın e, yan önünde tam e, evet e, şu üç yola kadar kanalizyon yoktur, yapılmamış ve ediyoruz. Zaten sen gördün e, halimiz nasıldır. Yani her sene, her zaman böyle bu sıkıntı biz yaşıyoruz. Yani e, biz rezil olduk. Şehir kanalizyonla, imarla, ceyranla, suyla şehirdir. Turpil işi değil bu. Rica ediyorum. Devlet bize sahip çıksın. Görevli görevinizi yerine getirsin. Vatandaşın derdini dinlesin. Analizyondur. Küçük borular getirmiştir buraya. Ee, yılda 4-5 sefer biz analizyor, getiriyor, çekiyoruz. Yani sakta bir işler Anacada buradan geçiyor. Analizör oradan gitmesi lazım. Benim bahçem içine sokmuştur. O logaritma geri. یتین اومه درخه خونی زبن تی نوی داری تجزید بین سانترو شاید دک که تر روز خودی شب روی مدانه وی پشتی یه شوکتن حتا هم بشی پا گولی که تی نقضان خواه کارکی منی گودا بلدی تلوی نگل آخف تا گودا مغدوری ام پریشای نه لگارید با نو کشن گیر یتین تی تجزید خونی مدان ام نشین در کمی آه تو شم دوینه تی دو بیرید بیوی

اول چهار روزه پنج روزه او داره حتی بعد دیری مال جا آبی که گانه ما وی دیری دا بیش تور بید گانه همه دا همیت تربیه دار کین سی بیدونیت آرز یه خانی دا آرز یه تربیه ام من ما نه معطل بو داره کن بو سلطانی بو آره بو خارم خورن و خارنی یعنی آبی دا همه جهان خودم چه من چه تربیه لکن چند جز مارخی یعنی آبی نش نه در کرد یا نچو آبای رنگی ما ایب. خوردم دانا بان ویدیه دا همه چوب آجا ما آوه نتا در بین دایی ما مثلا هنده زرار زیان نتا دا ما اما نه هم گلگ پیشنه ایدی امشی هیویا خواهد کنه بلد یه دولت بو ما تایبیه کی بکتن ویدیه بو ما ریکه کی بکت که آقا آوه او نا دست بیاد آوه چه همه هر سال حالی ما آوه خودی باشی زیاد چند طور بید آری ما گرمی ما همه مکنه چوبی دا.